Merhaba arkadaşlar, bugün G T A beş oynuyoruz, yanımda kimse yok. G T A beş olmaz zaten. Şunun sesini kısa azıcık, bir dakika. Bir dakika, şu oyun sesini kısacağım. G T A tap yap lan. Heh. Lan oğlum. Uyuz etti. Heh. Bugün ne yapacağız G T A beşte? Polise nah çekeceğiz. Aynen, polise nah çekeceğiz. Pol-, polise nah çekersek ne olur ona bakacağım. Polis bulak lan, polis yok. Polis arayacak. Ya da birini öldürek onlar gelsin. Ya da yok, öyle olmaz ki.
Hey, you got like me.
Pardon, bilerek oldu. Polis geldi ya. Heh. Nerede varmış polis? Oğlum polis yok lan. Oğlum polis yok. Gitti mi polis?
Just what I need, police.
Vay mı kolu? Bu arada güzel. Aha, polis var, tamam buldum. Şimdi o bize azıcık şey yapsın, nerede? Orada gördüm. Aa bakın şuradaki var ya. O değilmiş.
And you ain't nothing but a punk.
Şey aramızı kay... Aha. İzimi kaybettireceğim, ondan sonra şey yapacağım. Sen görme. Kaybedin lan. Kaybet oğlum. Abi ciddi. Geç hadi. Aa sağlık görme, tamam. Biz onları. Aha orada var bir tane, tamam. Polis bey durur musun? Dur bir dakika, dur dur dur. Dur. Dur o zaman, sen arabadan daha çekeceğim, bir dakika. Arabadan daha çekeceğim.
Start, you piece of crap. Man, you a genetic experiment gone wrong, dog.
Ben benim videosunu izlemiştim.
Hey, fuck you, bitch.
Aha peşime düştü lan.
So you real mean, huh?
Aha peşime düştüler Allah.
Crap.
Tamam tamam, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Sak şaka yapmıştım. Al. Al götüne sokarsın, al.
Fuck off. Gone. Fuck off.
Fuck off.
Fuck you.
Ananı sikim, ölüyorsun, dur.
Pathetic, fool.
Man, sorry about that.
Abi <laughs> beyler gördüğünüz gibi bu oluyormuş. Şimdi bunlardan iki saat kaçacağız. Adamlardan çektik, ne oldu? Kaç abi kaç.
This don't make no fucking sense.
Al bir tarafına sokarsın, al. Al.
Punk.
Kısa video olacak, dört ya fazla uzun tutmam videoyu. Yani amacım o, birinin videosunu izlemiştim. Aynısı oldu, bakalım şey ben ben olacak mı diye şey yaptım. Adamın ağzına sıçtık valla. Ben de videoyu burada bitireyim. İzlediğiniz için abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye.